Günaydınlar, herkese merhabalar efendim. Halk arasında göz tansiyonu olarak bilinen önemli bir tehlikeyi konuşacağız bu sabah. Tedavi edilmezse körlüğe neden olabilen glokomun belirtileri nelerdir? Tedavisindeki güncel metotlar neler? Bize Dünya Göz Hastanesi'nden Profesör Doktor Ümit Aykan detaylı bilgileri verecekler. Merhabalar, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi bildiğimiz gibi hipertansiyon hastalığında normal tansiyonumuz yükseldiğinde belirtiler hayli farkındalık yaratır. Nedir? Gözümüz kararır, işte başta karıncalanma olur, baş dönmesi olur. Ama yüksek göz tansiyonunda bu böyle değil. Nasıl bir ölçümleme yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl belirtileri değerlendiriyorsunuz? Nasıl anlaşılır hocam?
Evet. Göz içi basıncının insanda rahatsızlık hissi oluşturduğu değerler genelde bizim glokom hastalarında ya da halk arasında göz tansiyonu olarak isimlendiriliyor bu hastalık, biliyorsunuz. Saptadığımız değerlerin çok üstünde olması gerekiyor. Biz bunu özel bazı glokom tiplerinde görüyoruz. Özellikle açı kapanması glokomu gibi. Şüphesiz ki çok yüksek göz içi basınç değerleri hastayı hekime götürtecek denli ağır bulgularla ve şikayetler de oluşturabiliyor. Ancak genel olarak hastalığın en sık görüldüğü primer açık açılı glokom dediğimiz formunda genellikle basınç değerleri hasta tarafından bir rahatsızlık hissi maalesef uyandırmıyor. Dolayısıyla da bu hastalık sinsi bir hastalık olarak isimlendiriliyor. Ve bu anlamda da muayeneler sırasında hekimlerin sorumluluğu bu anlamda daha da artmış oluyor.
Neye bakarsınız? Ailesinde glokom var mı? Bunu mu takip edersiniz? Bir de 40 yaşından sonra hangi sıklıkla göz doktoruna gitmek gerekir?
Evet. Şimdi tabii genel göz muayenesinin içerisinde bir hastanın glokom olma olasılığı değerlendirilmektedir. Özellikle göz içi basınçları mutlaka her hastada ölçülmekte. Bunun yanı sıra göz dibi ya da fundus muayenesi dediğimiz muayene sırasında da bu hastalığın hedefinde olan doku, yani optik sinir başı detaylı bir şekilde incelenmektedir. Elbette ailesinde glokom öyküsü olan kişiler bu anlamda daha dikkatli incelenmelidir. Çünkü birinci derecede kan bağı olan kişilerde glokom var ise o kişide glokom görülme olasılığı genel popülasyona oranla 8-9 kat artmaktadır. Bunun yanı sıra tabii diğer risk faktörlerini de biz bir sürü risk faktörü var. Örneğin kortizon kullanımı gibi bu gibi durumlarda hastalığa yönelik araştırmalarımızı derinleştiriyoruz.
Peki genelde hastalar ilaç kullanıyorlar. Bazıları tek ilaç kullanıyor, bazıları birden fazla ilaç kullanıyor. Ve yine bunlara rağmen göz içi basıncı düşmeyebiliyor.
Evet. Evet.
İlaçlar yeterli olmadığında ne yapıyorsun?
Şimdi genel tıp olarak biliyorsunuz tüm cerrahi branşlarda da bu böyledir. Tıbbi tedaviye yanıt alınmadığı takdirde girişimsel prosedürler devreye girer. Glokomda da bu böyledir. Glokomda elimizdeki ilaç gruplarını etkin bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Ama bazı hastalarda ilaç kullanımına rağmen göz içi basıncı emniyetli, yani hastaya herhangi bir zarar vermeyecek düzeylere inmeyebiliyor. Böyle durumlarda ilaç tedavisinin yanı sıra lazer tedavisini ya da direkt cerrahi tedavileri devreye sokuyoruz. Çok çeşitli cerrahi operasyonlar var. Bunlar da glokomun tipine, hastanın özelliklerine göre bizim karar verdiğimiz girişim tipleri.
Hı hı. Tabii burada çok detaylara girmek istemiyorum ama glokomun çeşidi de önemli galiba tedaviyi belirleyen.
Tabii çok önemli. Çok önemli. Örneğin biliyorsunuz glokom her yaş grubunda ortaya çıkabiliyor. Konjenital glokomlar doğumla birlikte görülebiliyor. Bu gibi olgularda örneğin tıbbi tedavinin hemen hemen hiç yeri yoktur. Cerrahi müdahaleyle bir an önce göz içi basıncını normalize etmek durumundayız. Bunun dışında açı kapanması glokomu gibi olgularda lazer girişimleriyle koruyucu tedaviler ya da gelişmiş ise cerrahi tedaviler gündeme gelmektedir. Ama genel anlamda şu prensiple hareket ediyoruz. Eğer bir glokom hastasında tıbbi tedaviyle hastalığın ilerlemesini, yani görme sinirindeki hasarı, dolayısıyla da görme kaybını önleyemiyorsak cerrahi tedaviler devreye girmektedir.
Hı hı. Peki tedavi gören hastalarda tekrardan glokom ortaya çıkıyor mu? Neler öneriyorsunuz? Tedavi sonrası hastalar nelere dikkat etmeli?
Glokom yaşam boyu bir hastalık. Dolayısıyla bu hastaların kronik bir hastalık olması itibariyle sürekli bir şekilde periyodik kontrollerinin yapılması lazım. Bu kontrollerde de hastalığın hedefindeki doku, yani görme sinirini hem yapı hem de fonksiyon analizleriyle kötüleşme belirtisi olup olmadığı açısından değerlendiriyoruz. Dolayısıyla tabii ki hastalık tanı konulduğu andan itibaren sürekli bir şekilde gözlemlenmesi gereken, tedavide de gerekli değişimlerin yapılması açısından, bu da elzem bir konu tabii, bir özellik gösteriyor.
Evet, peki yine göz sinirlerini harabiyetiyle ortaya çıkan optik sinir hastalıkları deniyor hocam. Ne gibi başka hastalıklar var?
Evet. Tabii görme siniri biliyorsunuz, şöyle basitçe bir hatırlatma yapayım. Görsel bilgiyi, yani gözde oluşan görsel bilgiyi beyine ileten bir kablo sistemi son derece önemli. İçerisinde yaklaşık 1.200.000 tane sinir aksonları içeriyor bu sinir. Ve bu çok özelleşmiş olan hücre gruplarında herhangi bir hasardan sonra yeniden rejenerasyon yeteneği olmadığı için mutlaka bir sekel kalıyor. Son derece önemli. Glokom bu görme sinirine zarar veren hastalıklardan sadece bir tanesi. Bunun dışında görme sinirinin doğumsal, kalıtsal ya da herhangi bir enfeksiyon sonrası ya da bazı enfeksiyonlar sonrası gelişen immün reaksiyonlara bağlı olarak beyinde oluşan sık görülen hastalıkların bir parçası olarak, örneğin multiple skleroz hastalığında olduğu gibi demiyelinizan hastalıklar diyoruz biz bu gruba. Çok geniş bir spektrumda çeşitli sorunlardan etkilenen bir doku.
Hı hı. Peki göz tansiyonunun yükselmemesi için biraz önceki konuya dönelim hocam.
Evet.
Yapılabilecek şeyler var mı?
Aslında gözdeki göz içi basıncı bizim vücudumuzdaki arter basıncı gibi manipülasyonu son derece hasta tarafından yapılabilecek, kontrol edilebilecek bir özellik göstermiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hastaların göz içi basınç düzeyleriyle ilgili bilgi sahibi olmaları ve eğer bu basınç düzeyinde eğer tehlikeli boyutlarda bir değişim varsa bunun hekim tarafından ilaçlarla düzeltilmesini talep edilmesi gerekiyor. Bu da tabii ki düzenli kontroller ve bu konu ile ilgili bir bilinç durumunu gerektirmekte.
Hı hı. Başta değinmiştik ama göz tansiyonu kontrol altında olmayan hastalarda ne gibi istenmeyen sonuçlar oluyor?
Çok net bir kelimeyle ifade etmek gerekirse kontrolsüz glokom körlükle sonuçlanır. Bu nedenle çok önemli bir hastalık. Aynı zamanda tabii erken tanı ile biraz önce bahsetmiştim sizlere, yitirilmiş sinirlerin geriye dönüşü olmadığı için geriye kalan rezervin korunması açısından hastalığın erken tanısı hayati bir önem taşımakta.
Hı hı.
Glokomda bir kriz anı var mıdır o çok yükseldiğinde? Varsa da belirtileri olur mu?
Evet, çok önemli bir konu bu da. Glokomun kriz ile seyrettiği, yani göz içi basıncının çok kısa bir sürede çok yüksek değerlere ulaştığı bir tipi var. Buna açı kapanması glokomu adını veriyoruz. Son derece gürültülü bir seyri vardır. Yani ağrılı, kıpkırmızı bir göz. Hastayı mutlak surette hekime ya da acil hastaneye yönlendirecek bulgularla seyreder. Ve çok erken ve yerinde girişimler yapılmadığı takdirde de ağır sekeller, görme kayıplarını kastediyorum. Hatta şöyle de diyebiliriz, total görme kaybına birkaç gün içerisinde, birkaç saat içerisinde oluşabilecek bir glokom tipi. Son derece önemli ve etkin tedavinin yapılması gereken bir glokom tipidir bu.
Yani kendi kendine evde tedavi etme çalışmak.
Mümkün değil tabii. Derhal bir göz hekimine ya da bir göz kliniğine müracaat etmek suretiyle tedaviler yapılması lazım. Çünkü bu tedaviler damardan ilaç verilmesinden başlayacak bir lazer girişimi, hayat kurtarıcı bir lazer girişimine, hatta bunların yetersiz olduğu durumlarda da cerrahi müdahaleye gereksinim duyacak bir hastalıktır bu.
Evet, verdiğiniz bu faydalı bilgiler için, değerli katılımınız için teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Ümit Aykan Hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bitiriyoruz. Güzel bir gün ve hafta sonu sizlerin olsun. Sosyal mesafeye ve maske kullanmaya dikkat edelim efendim. Hoşçakalın.